Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugünleri sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in mutluluğundan yeni paylaşımları sizlere sunuyorum. Umarım yepyeni güzel paylaşımlarını sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gökhan Alkan ve yepyeni güzel karelerini birbirinden yepyeni güzel kareleri hiç bitmesin hayranlarını mest eden çiftimiz resimlerini bizlere paylaşmaktadırlar. En yeni paylaşımlarını kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak görebilirsiniz. Şimdilik yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop.